Minecraft. Hep de ben Hüseyin, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şimdi oyunumuz açılıyor. Ben bir dakika, ben yaratıcıdayım. Böyle bir şey yapmayı daha unuttuk. Böyle yapalım. Evet. Bir süre şey kazanmışız. Envanterimde hiçbir şey yok. Buraya ben ölmüştüm oğlum. Evet. Bu da beni hep şimşek yanacak dedim. Burada gerizekalılık yapmıştım. Valla gerizekalı olmak ne yapmıştım böyle gerizekalı gibi buraya gelmiştim. Aa, böyle şimşek yağdırıyormuş. Basmıştım. Bir bok olduğu yok. Bir tane şey kalmıştı burada. Bari Herobrine falan girelim. Evet. Deh geliyor. Araba. Arkadaşlar şimdi End'e gidiyoruz. Ne oluyor lan? Bak inşallah yine oldu doğ olsun. Bak çıkmaktan korkuyorum. He, ya. Dur, buradan ben nasıl kaçabilirim? Arkadaşlar. Arkadaşlar burada kaçış yok. Cidden burada kaçış yok derken. Oğlum.
Hadi.
Ya oğlum. Bu ne lan, benim kolum böyle mi? Ha, güzel. Arkadaşlar şimdi lavada karışacağız. Tamam. Ama gel lan buraya, seni baba yapacağım. Hadi. Ay lavada vuracağım, tükürür mü? Tükürmüyor abi. Nasıl lava abi? Abi bu nasıl lava? Tükürmeyen lava mı? Abi lava tükürmüyor, lava bozuk. Bozuk lava, gel lan buraya. Tükür oğlum. Oğlum tükürüyor diyor ya. Oğlum gel lan buraya. Abi biraz takas yapacak. Be, oğlum.